Basın yapıyorsun sen.
Sen madem niye ateş yapmıyorsun?
Ay ben gönderdim, oduna gönderdim.
Oğlum sen bu tavuğu...
Tavuğun bacağını girsin, sen girsin.
Odunu gönder, oduna gönderdim.
Girsin. O zaman çal.
Sen tavuğu... <laughs>
Hani?
Tavuğu nerede çaldın tavuğu?
Tavuğu çaldım.
Nerede çaldın?
Sen ne? Ben bir...
Kavga yeri kimseye söyleme. Meslek sırrı kalsın, tamam mı?
Oğlum bunu kim pişirecek?
Sen ne?
<laughs>
Sen ilk kestin tavuğu.
Oğlum yarrak gibi yüzdün amına koyayım.
Sen ta çiğ tavuk yedin mi sen hiç?
Face açacağım bunu beğenin la.
Çiğ tavuk mu yedim?
Ne zaman yedin?
Çok önce yedim. <laughs>
İşte bir daha yersin.
Kayıcıya. Komedi gibi amına koyayım burası ya.
Bir de o götü de yesin.
Vallahi mükemmel. Yalnız şimdi çevireceğim.
Ama ben
Tokuştur lan, tokuştur bir tokuştur tokuştur.
Ana amını sikerim. Tokuştur. Oraya gelin. Bir dakika olmaz. Herkes gelsin oraya bir tokuşturalım.
Oğlum bunun akranları kim? Akranları.
Benim.
Ama ama
Gel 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 yanaş.
Ben ben ben.
Oğlum bu tavuk gibi.
şimdi bu tavuk bize yeter mi?
Senin baban mı?
Bu tavuk bize yetmez. Ne oldu dedim çal diye bir daha.
Yetmez. Tavuk gibi tavuk.
Amına koydum sen koş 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 koş.
Çaldı kaçtı.
Çalmasını bilmiyor muyuz?
Buyur lek ben çaldım su koydum.
Tavuk nasıl değil? Tavuk tavuk.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs>
Oraya gel.
Oğlum şaşırmayın sana.
Gel.